Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yamuk bir tencerede size tiramisu yapacağız.
Sen o yamuk tencere dediğin emektar, emektar. Ver şunu. Bunu da açma tencerede.
Kameralar oynama, kameralar oynama.
Şimdi bu tariften ne kadar çıkacak bilmiyorum. Ben de ilk defa yapacağım bunu. Hani miktarı, bu miktara uyarak. Şimdi 1 su bardağı süt. 6 adet etimek kullanacağım. Tuzsuz, kuru, yavan bir şey. Balımız var. 1 yemek kaşığı. 1 tepeleme yemek kaşığı labne kullanacağım. Labne. Heh, söyleyemedim onu.
Labne, evet.
Heh.
Türkçesi labne.
2 yemek kaşığı tam buğday unu. Farklı bir un da olabilir ama beyaz olmasın ya. Bu iyi. Ya yani silme çok değil. Tepelemesini çok koyma. Şimdi yapmaya başlayalım. Ben buraya da bir fincan şöyle göstereyim yine tekrar. Kahve demledim. En son ıslatırken bunu kullanacağım. Şimdi sütümüzü ekleyelim. Ocağımızı yakalım. Yaktık. Unumuzu ekliyoruz. Şimdi bunu muhallebi kıvamına gelene kadar şöyle yarım bir çırpıcıyla sapsız çırpıyoruz. Şimdi bunun kıvamı muhallebiye yaklaşıyor. Biraz yoğun isteyen az daha atabilir. Ben çok az daha atacağım. Çok az. Böyle hafif bir tık daha koyu olsun. İçine malzeme katacağım ya biraz daha. Heh, bak şimdi daha güzel oldu. Yani iki kaşığı böyle tepeleme ile silme arası gibi tutarsanız tam olur vallahi, tam bildiğim puding oldu. Ha. Bir de şuna bir de sap olsun, şuna bir de sap getirseniz.
Tarifte en önemli iki şey. Bir sap olacak, iki tencerenin kulpu olacak.
Ya oğlum ne alakası var lan? Buradan tutmuyorum bak, ben buradan tutuyorum. Anne karışma. Bu emektar tencere. Şimdi altını kapattık. Bir yemek kaşığı bal. Bu kadar yeterli. Şeker kullanmıyoruz. Şeker kullanmak isteyen olursa kullanmasın. Balını biraz fazla atsın. Şimdi bunu buna güzelce yedireceğiz, tamam mı? İyice karıştıracağız. İyice karıştırıyoruz. Şimdi balı güzelce karıştırdık. İçine tepeleme yemek kaşığı. Yaklaşık 300 gram üçte birini kullan işte. Şöyle göz kararı. Hemen hemen. Yani 100 gram kadar. Gram mı dedim lan ben? Kibar Konyalı değil.
Biz Konyalıyız, gazoz içeriz değil mi?
Gazoz içtim diye. Şimdi labneyi güzelce yediriyoruz bak buna bak. Kreması için bu. Bunu güzelce yediriyoruz. Yedir yedir yedir. İçinde top top kalmasın iyice. Ha, kreması güzel. Kokusu da güzel. Aslında bunun içine biraz tarçın katabiliriz biliyor musun? Tarçın çok güzel olmaz mı? Orhan.
Bu sefer tarçınsız olsun.
Tarçın da yemeği böyle.
Bugün yemeyelim.
Tamam. Şimdi bu kenarda biraz bekleyecek. O arada soğuyan kahveyle etimekleri ıslatacağız. Siz kahvenin miktarını veya kekin ıslak, hani etimeğin ıslaklığını ne kadar çok severseniz o kadar yapın. Çok yumuşak isterseniz kahveyi fazla dökün. İstemezseniz az dökün. Evet, kaplar revizyona gittik. Şimdi bunların üzerine ben biraz kahve döküyorum.
Ben filtre kahveyle yaptım. Siz istediğiniz bir kahveyle, granülsüz bir kahveyle, artık granülsüz neyse. Bir 5 dakika, 5 dakika en fazla yani dursun. Fazlasına da gerek yok. Kahveyi biraz çektikten sonra. Şimdi kahveyi biraz etimekler emdi. Üzerlerine, ikisinin arasına kremalarımızdan koyuyoruz. Bunları üste koyacağız. Üstüne bir krema daha. Bunları şimdi ben yayacağım oraya. Şimdi en üste kremamızı döküyoruz. Daha sonra sizin için servise hazırlayacağız. Arkadaşlar tiramisu hazır. Biraz daha tatlı olmasını istiyorsanız yarım kaşık daha bal ekleyebilirsiniz. Ve etimekleri sıcak kahveyle değil soğuk kahveyle ıslatırsanız daha iyi olur. Yumuşaklığı size kalmış. Kişi sayısına göre miktarı çoğaltabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Beğenmeyi ve yorum yapmayı asla unutmayın. Teşekkür ederim.